Evet. Takım, sözüm size. <laughs> Benim takım. Futbol takım oyunu. O açıdan birlikte oynamak lazım. Akıllı oynamak lazım. İzleyin maçı, anlarsınız. Rakip size de tebrikler. Güzeldi. Attıkça attınız. Savunmasız oynadık. Çok pozisyon oldu. İyi ter attık. Ama anlamsız bir mücadeleydi yani. Sonunda zaten bıraktım ben de. Garip bir geceydi. Kameramızı sökelim. Sabit takımın olmaması bu açıdan kötü işte. Bazen cidden top oynamaya geliyorsun. Bazen gönül eylemeye geliyorsun. Biz arkadaşların gönlünü eyledik. Beyler ayağınıza sağlık.
Senin de abi.
Güzel bir geceydi.
Yok be abi, bu maç bize gelmez ya.
<laughs> Aynı. Futbolu unutturur.
Kanka niye bıraktınız ki, ben onu anlamadım.
Oynamıyorlardı ki bıraksınlar.
Abi benim oynama isteğim kaçtı zaten şu göğsümün ağrısından amına koyayım.
Yani biz bu adamsız da devam edecektik de sizinkiler bıraktı.
Bizim adamlar ciddiyetsizdi ya.
Evet.
Geçen geçenki hafta abi sizin takım yaşlıydı ama iyi
Hepsi olmuşum havasındaydı abi.
Aynen, senin
oynuyordu.
Sizin takımdaki iki tanesi hepsi olmuşum ben havasında.
takımla oynayalım bir tur daha. Senin takım daha keyifli. Senin takımla oynayalım bir tur daha.
Bizimkiler topu biliyor, topu paylaşıyor. Bizler bu, bu takım takım değil.
Evet, güzel pas yapıyorlar. Takım da birbirini tanıyor senin.
Yapalım derseniz gün belirleriz. Müsait olduğunuz zaman araya sıkıştırırız.
Tamam, numaramız var zaten birbirimizde.
Tamam.
Abi hafta içi bir gün atabiliriz yine.
Paslaşırız.
Salı bizim sabit bir tane maçımız var.
Tamam.
Siz olursanız ikinci maç olur. Cuma derseniz cuma olur
Ege abi şunu alsana, motorun
Bizim ama
gibi.
altına bir şey alayım.
cumartesi bizim bu maçta.
Hah, cumartesi derseniz, hangi gün derseniz ben takımı ayarlamaya çalışırım.
Perşembe uyar mı sana?
Söylerim.
Tamam.
Sorarım takıma. Hah, mesaiye uyuyorsa gelirler.
Haberleşiriz o zaman. Aynen. Eyvallah kale.
Senin de elin ayağına sağlık.
Ne yapıyor şimdi benle şeyin? Fikret abinin? altmış mı yapıyor?
Beyler size övgü geldi. Benim takım. Has takımım.
Belki esprime gelir.
Kanka şey diyorlar lan, Icardi bonservisi artmasın diye bilerek atmamış penaltıyı diyorlar. Bilerek kaçırmış diyorlar.
Yok kanka şimdi yani ya bırak.
Olabilir oğlum böyle bir şey. Vallahi abi Galatasaray görüşmelere başladı çünkü Paris'te.
Bence bu maç oynatmaması lazım bir de. Hani benim görüşüme göre.
Bence bir iki maç bilerek kötü oynatsa iyi olur. Bonservisi düşer. Biz de çat diye alırız.
Kanka da Icardi gelmek istiyor ya ondan.
Evet evet ondan dolayı diyorum ya. Normalde hiç futbolcu yapmaz onu amına.
Oğlum Icardi zaten geliyor.
Abi maçı sonradan izleyebilir miyiz?
Kanka şimdi madem öyle. İki tane asisti niye
İzleyeceğiz zaten.
Çünkü ben eleştireceğim.
yaptı adam bu maç?
Burada bana kötü oynadın diyenler yüz tane hata yaptı, elli gol yedi.
Onu da yenek diye yapmışlar. Ha otuz beş miydi?
Bu mesela altı tane hata yaptı saydım, altı gol yedik abi.
Tamam. Maç başlangıcında sen nerede oynayacaksın?
Ben ben
Haşim.
Kanka yoksa
Yo şu an. Ben verdim, şey verdi, sen verdin, o verdi.
Ben İBAN'a yolluyorum.
Mesut Hoca kızıyor sana. İBAN'a yollama.
Batuhan'la şey, Batuhan'la Melih.
sonra maçı bana gönder, eleştiri yapacağım. Şeye götürürüm. Aykut Kocaman'a göndereceğim amına koyayım.
Ya Ömer. Gördük anasını satayım neyi? Sen defans olarak gelmişsin, defansta yoktun ya.
Hayır. Abi bana adam, ben defans oynamıyorum abi.
Defansta yoktu adam ya.
Ben defans oynayamam.
Hocam.
Defans oynayamam diye bir şey yok.
Kanka benim bizim bizim
Yolladım artık.
Defans oynayamam ne ya?
takım adamlar gol yapıyor bana.
Mesut hocam.
Ne alakası var lan?
Bak adam kale defans
Ne alakası var?
Yolladım.
Lan pezevenk.
defans
Defansta sakatlanan oyuncu sayısı, forvette sakatlanan oyuncu sayısından daha az, sen neyim? İbne bahane bulacak, onu da kötü buluyor.
Bak savunmada oynayamam diyor. Hücumda çaprazdasın. Boyun kadar seken topa kalkıp voley vuruyor.
Bir de ortada da değil ha. Köşede, kaleyle sıfır.
olabilir. Icardi'yim abi. Her köşeden gol atabilirim.
Siktir.
Sen bundan sonra bir daha çağrılmayacaksın.
Valla bugün bugün oynadığınız maçta hiç kimse gelmesin bence.
Bir daha bir daha ilk on sekizde bile yazmayacağım.
Haftaya Melih ayarlıyor abi kadroyu.
Ya ama bak şimdi bak küfürlü konuşacağım. Ulan bir tane şutum var lan. Sıfır bencillikle oynadım. Her topu pas verdim. Ya bu adama attım ya bu adamın önüne salmaya çalıştım.
Kanka sen heyecanlanıyorsun.
Kanka.
Kanka bak şöyle bir mevzu var bir de. Şimdi bir,
Top ayağına gelince heyecanlanıyorum.
Heyecandan ziyade hayır hayır. Pası çok geç veriyor.
bir de kafayı kaldırıyorum kanka. Sizin araya girmenizi bekliyorum. Hani hiç hayalimdeki şeyler oluşmuyor.
Ben topu aldığım zaman ileride adam
Oğlum sen
Bak şurada topu çekip gol çektiğim vardı ya.
yok.
Ben orada topu çektim, pas verecek adam aradım, kimse kaçmadı.
Aynen.
O yüzden çektim. Ben burada şut çekmiyorum abi. Ben burada pas atacak adam arıyorum.
bugün bugün bir şey söyleyeyim mi? Pas atacak adam yoktu bizde bugün.
Melih var.
Yo yo pas atacak adam yoktu.
Siz Melih'e ne yaptınız biliyor musun? Melih'i nasıl bitirdiniz biliyor musun? Geliyorsun defanstan vuruyorsun Melih'e. Abi ilerle, önün boş. Ara pas ver Melih'e.
Adama beş tane güzel pas çıkarttım abi. O yüz burada.
Şu adam benim
Oğlum sen bana pas atsan ben araya atacağım, yine vuracağım.
benim her salı oynadığım bir takım var. Bu adam benim takımıma gelsin. Benim takım oyun vermez kimseye.
Uçar. Harbiden uçar. Bak sizdeki Mert miydi o sakallı?
Bir adam.
Forvet'e gelir, dışarıya vurur, geri döner. Şişko olan Özgür.
Ha Özgür Özgür berber.
Onunla Melih yer değişse sizin takım efsane. Hatta sizin takıma ben geçsem yeter.
Harcadık.
Sıçar, sıçarız abi. Hiç hiç o topa girmese bugün yarak gibi oynar.
Ben mi yarak gibi
Vallahi güzel oynadı.
Siz ne yapacaksınız?
Lan şey, belki bir eski.
Escape'den sıkılmadınız mı? Her gün her gün.
Belki gidelim. Yok canım öyle.
Yürüyün giyinek light'a gidelim.
Kim? Batuhan nerede? Ömer.
Ben İBAN'ı yolladım ya.
İban'a mı attın sen?
Ah, senin telefon vardı bende, aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam.
Ama size bir şey diyeyim, ben önceden kanka maçta on dakika koşup hemen yoruluyordum. Ben maçta hep koştum, hiç yorulmadım ama.
Ben seni hatırlıyorum ya. Sen turnuvalarda da varsın.
Fatih hangi tarz bisiklet kullanıyorsun?
Ha, hemen yoruluyordum kanka.
Daha bisiklet.
Marmaris Belediyespor mı aldın?
Krom mu aldın?
Ha. Arkadaşımdan aldım ikinci el.
Senin başka bir bisiklet vardı sanki, ben mi yanlış hatırlıyorum?
Hep bu var.
Aparatları vardı o zaman galiba. Çünkü kaba bir şey vardı senin bisiklette, onu hatırlıyorum.
Önünde
Ha gitti telefon.
kamera aparatı görmüşsündür.
Olabilir, olabilir.
Çekimlerde.
Ne diyorsun amına koyayım?
Melih, benim telefon numaramı yazsana. beş yüz otuz sekiz
Beyler ben kaçıyorum.
seksen dört
Cümleten ayağınıza sağlık.
dört yüz seksen.
dört otuz bir kırk
Sağ ol senin de.
Eyvallah.
sekiz.
Ayağına sağlık.
Hah.
Eline sağlık.
Senin de.
Kanka ya önemli olan hırgür çıkmadan on numara ter attık.
Haftaya haberleşiriz.
Çok şükür sakatlık da olmadı.
Kanka biz her zaman, hiçbir zaman e, öyle şey yapmıyoruz.
Ya olsun kanka hani. Ya biri sakatlanabilirdi yani, öyle düşün.
Hele ki salı günkü maçta e, yani kayma bile yok salı günkü maçta. Kimse kimseye kaymıyor.
Doğru.
Şey nasıl oldu? Batuhan nasıl oldu?
Kıkırdakta kırık var.
Ne kadar uzak kalacak?
Çok.
altı ay falan uzak kalacak.
Şart. Üç hafta koltuk değneğiyle.
Hayır, görüntüyü izliyorum izliyorum. Lan diyorum nasıl ya?
Dizi normalde insanın içe bükülüyor ya. Onunki dışa büküldü. Dış ve yana büküldü.
İzliyordum vallahi.